Nedir olay? Önce ona bir bakalım. Dev yol ve dev sol Türkiye'de sosyalizmin moda olduğu bir süreçte çok güçlü çalışmalar yaparken aklı evvel kimi tırnak içinde vatanseverler çıkmış, demiş ki ya bunları bölmemiz lazım. Nasıl bölelim? Bir Kürt sorunsalı ortaya atalım, bunu tartışalım. Kürt sorunu sorunsalı adı altında tartışmalar başlamış ve sol ikiye bölünmüş, bir Kürt solu oluşturulmuş.
Evet.
Devrimci Doğu Kültür Ocakları, DDKD'ler benzeri şeyler. Önce KUK, sonra Apocular, sonra PKK'ya dönüşmüş. Bir zamanlar moda olan sol gücü yıkmak için vatanseverce bir düşünceyle ortaya atıldığı söylenen bu davranış bir PKK'nın oluşmasına vesile olmuş. Merhum Uğur Mumcu bu kuruluşun dinamiklerini yazacağı sırada faili meçhul bir siyasi cinayete kurban gitti. Ben şunu görüyorum, o gün başlatılan, bugün de yanlışlığı herkesçe ortada görülen bu olaydan sonra Abdullah Öcalan 30 yıl önce aldığı görevin benzeri bir görev üstlenmiş vaziyette.
Bugün.